Pardon, ben pardon.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok güzel bir Tokat gününde sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk ve onur duydum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tokat'ımızın güzel insanları biliyorsunuz. Tokatlılar Tokat'ta olduğu kadar İstanbul'da da var. Dolayısıyla sizden güzel İstanbul'umuza selam getireceğim ama önce İstanbul'un güzel Tokatlı hemşehrilerimden size selamlarını getirdim, onu iletiyorum hepinize. Sağ olun. Sizlere bugün burada olmaktan duyduğum gururu ifade edeyim. Bütün Tokatlı hemşerilerime söyleyeyim. Bugün tabii hem Zile'de hem Turhal'da olacağız. Belediyelerimizi ziyaret edeceğim. Zile'de güzel bir hizmetimiz olmuştu. Çok kıymetli belediye başkanımızla işbirliği yapmıştık. Onun açılışını yapacağız. Ama o vesileyle hem İstanbul Belediye Başkanı olarak hem Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak Tokat'taki yerel yönetimlerin güçlenmesi, yerel yönetimlerin daha iyi olabilmesi, aynı zamanda Tokatlı hemşerilerimle Tokat'ın ihtiyaçlarını, geleceğe nasıl baktığını anlayabilmek adına bir kısım toplantılar, bir kısım buluşmalar tasarladık. Sabah itibariyle onları yaptık. Tarihin en güzel noktalarından birisi bir miras olarak bize bırakılmış olan Tokat'ın bugün farklı konularda ama sanayide, ama tarımda, ama turizmde, ama başka konularda bulunduğu noktanın Tokat'a yakışmadığını Tokat'ın bütün insanları bugün sabahtan itibaren bana dile getiriyor. Dolayısıyla görüyorum ki hepimiz, bizler Özellikle bugünün yönetim anlayışına ve düzenine karşı duran, bugünün yönetim ve düzeninin uyguladığı kötü ekonomi, ne yazık ki milletimizin büyük bir kesiminin mutsuz olduğu eğitim ve tabii ki adalet sisteminden olan şikayetiniz, tarımdan diğer birçok hususa kadar milletin huzurundan, milletin hani yeter artık dediği birçok konuya kadar ihtiyaçları olduğunu gördük. Ben şunu ifade edeyim, sizlerin bir hemşerisi, bir dostu, bir evladı olarak şunu ifade edeyim. Bugün Tokat'ta benim hem Tokatlılara hem İstanbul'umuza hem de bütün milletimize olan sorumluluğum bir kat daha artmıştır. Sorumluluklarımı alıp gidiyorum Tokat'tan. Sevgili dostlarım, güzel hemşerilerimiz, Tokat'ımızın güzel insanları, yakın gelecek çok güzel günler bizimle olacak, göreceksiniz. Tek şartımız var, tek şartımız var, çok çalışmak. Çok çalışacağız. Gecesiyle gündüzüyle çok çalışacağız. Sizleri mahcup etmeyeceğiz. Elbette İstanbul'umuz için çok çalışacağız. Ama milletimizin geleceği için daha çok çalışacağız. Sizlere şunu söz veriyoruz. Biz bulunduğumuz her yerde eşitlikçi, insanını birbirinden ayırmayan, müreffeh bir toplum var etme adına ama aynı zamanda itibarını vatandaşa hissettiren bir yönetim anlayışı ortaya koymak adına liyakati, hiçbir vatandaşı bir başka kişiye ezdirmeden herkese eşit davranan bir düzeni ve dönemi, aslında kısacası cumhuriyeti, demokrasiyi, insanlarımızın eşitliğinin yaşandığı, adaletin olduğu bir memleketi insanlarımıza hızlıca hediye etmenin, o günlere sizleri kavuşturmanın sözünü burada Tokat'ta söz veriyoruz. Bugün karşıda Taşhan'ı ziyarete gelen, geldiğimi duyan ve buraya gelip bu güzel kalabalığı yapıp bize o güler yüzünüzle bakan, özellikle siz güzel hanımefendilere, beyefendilere, sevgili gençlerimize ve çocuklarımıza minnet duygularımı iletiyorum. Allah bizi size mahcup etmesin. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.
Ekrem Baba, ne olur.
Gitme. Bak çocuklar. Ne olur. Anam ben.
Gel.
Ne olur gitme. Bak şu kalabalıkta bizi ezecekler.
Söyle söyle.
Ne olur.
Tamam söyle bir tanem söyle.
Ya ne olur bak size bir şey demem lazım.
Söyle bir tanem, dinliyorum seni, kulağıma söyle.
Ezmesinler bizi ne olur ya.
Çekmiyor, kulağıma söyle.
Ekrem baba bak.